Cumhurbaşkanı adayınızı soruyoruz abi. Kimdir Cumhurbaşkanı adayınız?
Benim Cumhurbaşkanlığı adayım kesinlikle ya Ekrem İmamoğlu ya da Mansur Yavaş.
Neden abi?
Neden? Ee, bugün yapılanlar ortada, halk görüyor. En azından halka ekmek dağıtıyor. Mevcut Cumhurbaşkanı da engelliyor. Bundan daha güzel bir şey olur.
Dağıtmaya çalışıyor diyelim.
Yani bize eğitimli insanlar lazım. Topluma halkını seven, halkın içerisinden çıkan, bir yüzükten gelip de saraylarda saltanat değil. Halkın içerisinde olan insanlar lazım. Açız ya.
Ekmek dağıtmaya çalışıyor dediniz abi de engel olunuyor bir şekilde.
Evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz siz?
E bu halk düşmanlığı. Bu halk düşmanlığı. Önümüzde bir seçim var. Büyük ihtimalle. İşte o seçimin e, paniğiyle halkı ya hata yapıyorlar. Bak bugün mesela dün mü haberlerde izledim. Ee, Üsküdar'da ya bedava ekmek dağıtıyor adam. Halk kuyruk, ekmek yasak, sapıta yığıyor ya. Yani bu kadar aptal bir toplum olabilir mi ya? Hakikaten şöyle bir laf vardır. Cehalet balçık çamuruna benzer. Balçık olur ya böyle ayağına potinin girer içerisine çıkmaz. Şimdi bunlarınki cehaletten de öte. Yani çok kötü bir şey. Ya bedava ekmek dağıtan bir belediye bugün bak bir buçuk milyon ekmek dağıtıyor büyükşehir ve yetersiz. Demek ki İstanbul'da ortalama bir buçuk milyon ekmek, yani beş milyon insan ekmeğe muhtaç. Sadece İstanbul'da.
Korkunç bir rakam.
Türkiye'ye vurduğun zaman demek ki yüzde yetmişi aç. Kadın orada bağırıyor, sıcak ekmek ben de istiyorum, sıcak ekmek.
Tabii zaten
Vicdanı olan bir cumhurbaşkanı değil, vicdanı olan bir insan, makam mevki önemli değil. Kişiler kendilerine eğitim sadece kişi kendini geliştirmesidir. Eğitim başka bir şey yoktur. E şimdi ülkeye baktığın zaman yani şimdi temel bozuk. Şimdi eğitimin paralı, sağlığın paralı olduğu bir toplumda sen ne beklersin? Ben halkım ya.
mükemmel mi abi?
Ben, şimdi eğitim paralı olur mu ya? Bugün özel üniversitede benim çocuğum özel üniversitede okuyor. elli altı milyar yıllık ben çocuğum e, okusun diye para ödüyorum. Ve bunu büyük paralar. Bugün on tane bakan var. Açığa çıkan ki e, diğerlerini bilmiyoruz, daha gün çıkacak. Her birisinin şirketi var, hastanesi var, oteller zinciri var, Turizm Bakanı oteller zinciri, Sağlık Bakanı hastaneler zinciri, Ulaşım Bakanı müteahhitler, tanklar, kepçe. Hepsinde var, hepsi. Yolsuzluk var. yüz yirmi sekiz milyar nerede?
Nerede abi sizce?
Çaldılar.
Kim çaldı?
Kendi yandaşları.
Halkın yastık altında değil mi abi?
Ne yastığı? Niye benim yastığım? Ben otuz yıldır esnafım. Verdiğim vergilerden daha bir lira almadım. Evimde de bir tane altınım yok. Nerede benim altınlar?
Abi yengeye falan bir sor, belki senden gizliyordur.
Yok yok yok. Yenge, yenge falan altın altın bir şey almadı. Yüzükleri bile sattık. Bak gümüş takıyor.
Aa.
Yok. Hangi altına? Şu halka bir bak bakayım. Hangisinin kolunda ne var? Sor bakayım ha halk. Ha bu sor bakayım şu insanlara bak. Kimin neyi var? Patates dağıttılar. Kime dağıttılar?
Bilmiyorum abi, almadınız mı siz?
Ben almadım, alanları da görmedim. AK Parti'nin kayıtlı üyelerine çıkarttılar, verdiler. Bize patates matates gelmedi. Alanda da çıksın söylesin. Ve çürük patatesleri. Madem yapacaklar zamanında patates sökürken dedi ki devlet o yüz bin ton kota koydu. Herkese dağıtaydılar. Mahalle muhtarlarına vereydiler, mahalle muhtarlar belirleyeydi. Hatta apartman yöneticilerine vereydiler, soraydılar.
İhtiyaç sahibi.
Kardeşim şu apartmanda kaç kişi var? on altı daire var. Hangisi ihtiyaçlı? Şu. El altından, kimsenin haberi olmadan, eşkede, davulla, zurnayla, bayrakla, cümbüşle biz patates dağıtıyoruz. Devlete bakar mısın ya? Şu an bak dünyada şu pandemi döneminde en az para veren ülke yüzde bir.
Evet.
Aşı ihtiyacımız var. Sağlık Bakanı kocaman adam çıkıyor yalan söylüyor ya. Hani aşılar geliyordu. Ne oldu aşılar? İki ay erteledi şimdi. E bizim yüz elli bin aşımız Kuveyt'e gidiyor. Hayırdır ya? Bizim insanlar, bizim aşımız yok. Kuveyt'e aşı gönderiyor. Yani böyle bir hükümet olmaz. Böyle bir yönetim olmaz. Şu insanlara yazık.
Çocuklarınız var mı abi sizin?
İki tane kızım var.
Çocuklarınız.
İkisi de üniversite mezunu, ikisi de işsiz.
Geleceklerini nasıl görüyorsunuz diyeceğim ama
Gelecek karanlık. Ben diyorum onlara ilk fırsatta Avrupa'ya kaçın gidin buradan. Hatta Senegal'e gidin ya.
aslında korkunç bir şey abi bu ama gençlerin birçoğu da gitmek istiyor maalesef.
Korkunç bir şey. Ya kardeşim bak şimdi eğitim sıfır. Tarım sıfır. Sor bakayım ya şu köylüleri bir gez. Bu patates niye bu sene böyle çok? Niye çok ekildi? Tarım politikası yok. Devletin bu yanlış pol pazarın yok, ektiriyorsun.
Yanlış politikalar. Evet.
Çiftçi ekiyor harıl alır. Yatlara mazotu veriyorsun bir yirmi beşten, çiftçiye veriyorsun yedi yirmi beşten. Ne bekliyorsun? Karpuz beş lira. Antalya'da yaşıyoruz. Domates sekiz lira. Antalya'da. İstanbul'da on iki lira. Migros'larda ilk kez görüldü. Tane domates satıyorlar. Tane domates. Türkiye'de tane domates yiyor bu insanlar. Onlar beda, bedava ekmek veriyorlar. Bedava ekmek kısıtlıyorlar. Ee, yardım yapan insan, konuşanları tutukluyorlar. Belki akşam benim eve polisler geliyor. Korkmuyorum kardeşim. Nazım Hikmet ne dedi? Sen yanmazsan ben yanmazsam nasıl çıkar bu karanlıklar aydınlığa? Hepimiz korkacak mıyız ya? Niye korkuyorum hemşerim?
Özgürce konuşabiliyor musunuz abi şu anda?
Korkmuyorum. Ben korkmuyorum. Korkanlar var. Şurada insanları görüyor.
Ben çok denk geliyorum, doğru.
Adam korkuyor, yandan kaçıyor. Aman diyor birazdan beni alırlar. Niye alıyorlar abi? Alsınlar. Açız. Aç değilmiş insanlar ya. Dün benim annem emekli. Dün bin yüz lira verdi Tayyip Erdoğan çıkmış açıklama yapıyor. Cumhur Reisimiz. Ne diyor? Aslında bin seksen beş ama ben on beş lira eksi. Sarayda yaşayan adam on beş lira kıymetini bilmez ki. on beş lira ne biliyor musun? Bir simitle bir çay. Şurada kafelerde çay beş lira abi. Simit üç lira sekiz lira. Bir çayına da bir simit, bir simite de bir çay yetmez. İki çay on beş lira bitti. Cumhurbaşkanı bize kıyak yaptı ve bunu savunan insanlar var. Az önce dedim ya başta. Eğitim balçık çamuru gibidir. Bulaştı mı? Yani şimdi eğitimsiz bir toplum. Okullar parayla. Minikten başlıyor. Paralı okullarına büyüyor. Devlet okullarında eğitim sıfır. Kaliteli öğretmenleri işe almıyorlar. Atamalar yok. Atamalar yok. Var mı? Bu kadar öğretmen açımız var. Peki imamlar? Bizim, benim köyümde beş yüz haneydi. Şu an benim köyümde elli tane ev yok. üç tane imam var. Birer de müezzin, altı kişi.
elli haneli yerde.
elli haneli. Kardeşim benim köyümde, ben köy, o köydeki ilkokulda okudum orada. Benim zamanımda o köyde yüz elli öğrenci vardı. Şu anda bir tane yok. Kapattılar. Kapattılar. Herkes özel okullara. Nasıl okutacağız abicim? Eğitim paralı olur mu ya? İlaç paralı olur mu ya?
Şimdi eğitimden bahsetmişken abi Z kuşağı diyoruz. Hani Z kuşağı geliyor ve insanların genelde birçoğu Z kuşağına güveniyor.
Evet.
Güvenimiz tam diyor.
Evet.
Sizin görüşleriniz nedir bu konuda? Z kuşağına güveniniz var mı?
Şimdi Z kuşağı dediğimiz zaman şimdi bu gençlikten bahsediyoruz.
Evet.
Şu gençlerin hiçbir tanesinin umut. Şimdi eskiden bir umut vardı.
Bir hayal vardı. Yani birisi dedi ki doktor olacağım, mühendis olacağım. Şu an var ya çocuklar diyor ki aman doktor mühendis değil Avrupa'ya gideyim de işçi olayım. Avrupa'nın emeklileri mesela şurada bak nasıl yaşıyorlar. Emekli maaşını alıyor geliyor. Beş yıldızlı otelde full. A'dan Z'ye beğenmedin. Benim anam da emekli sıcak pide bana diyor ki yumurtalı alma diyor. O diyor bağlı. Yumurtalı pide. Sor kardeşim şuradaki emeklilere sorun hangisi yumurtalı pide alıyor akşamdan ya. Dönüşü televizyonda kadın bağırıyor Ümraniye'de. Ben de sıcak ekmek istiyorum diyor. kırk beş kilometre kuyruktan bir liraya belediyede ekmek almak için. Ama baştakiler utanmıyorlar. Ar arlanmıyorlar. Sarayda yaşıyorlar. Onlar şu yiyorlar ya. Avokado yiyorlar ya. Sarayın bahçesinde beslemiş kuzuları kesip yiyorlar ya. O bilir mi ekmeğin ne olduğunu? Bilemez. Bakanı yolsuzluk yaptı işte. Yargılansın abiciğim. Benim babam, benim kardeşim de olsun, benim babam da olsun. Hırsızlık yaptı mı? Hemen bir güne yapış hemşerim. Gel buraya lan. Bu fakir fukaranın, bu gariban kurbanın hakkı yenir mi? Yiyorlar.
Peki abi son olarak buradan bizi yönetenlere bir mesajınız var mı? Ne söylemek istersiniz sizi duyuyorlarsa?
Vallahi bize yönetenlere diyorum ki şu Ramazan günü onlar Müslüman, ben Müslüman değilim. Ben ateist bir insanım. Ben bıraktım Müslüman değilim. yirmi, yirmi.
Niye abi?
Ben böyle Müslümansa ben Müslüman değilim kardeşim. Ben ben din, e, dil, renk, ırk benim için artık yok. Önce insan.
Yeni kimlik var mı?
Efendim?
Yeni kimlik var mı?
Efendim?
Yeni kimlik çıkardın mı sen?
Kimlik mi?
He, yeni kimlik.
Vallahi benim kimliğim benim kendim abi. O...
Bir dakika, bir dakika bir şey söyleyeceğim. Çıkardın mı çıkarmadın mı?
Çıkarmadım.
Bak kardeşim sana kimlik göstereceğim şimdi bak.
Ha.
Türkiye Cumhuriyeti kuran Başkomutan rahmetli Kemal Mustafa.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti kuran da o.
Evet.
Kimlikte ne yazıyordu? Türkiye Cumhuriyeti bir vatandaş olarak İslam yazıyor değil mi?
Evet.
Şimdi bakalım burada İslam var mı? Ben bir Müslüman olarak, bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaş olarak.
Şimdi abi bak ben.
Var mı abi? Biz kendimizi nasıl tanıtacağız? Ben bunu istiyorum.
Şimdi bak ben sana şunu diyeyim.
Biz Müslümanız elhamdülillah. Yüzde doksan dokuz Müslüman bir insanız.
Şimdi Müslüman olduğumuz için böyle. Şimdi bak biz eğer geleceğimizi değil de biz hala şu yirminci yüzyılda biz din tartışıyorsak zaten bunun bak bakar.
Tartışmıyoruz abi, ben hakkımı istiyorum abi.
Bak
Bir, bir, bak Türkiye Cumhuriyeti bir vatandaş olarak, bir Müslüman olarak ben hakkımı istiyorum. Benim T C kimlik üzerinde Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Cumhuriyeti benim bayrağım, benim devletim, benim toprağım olursa benim başkomutan rahmetli Atatürk eğer Türkiye Cumhuriyeti kurmuşsa, ilk başta İslam koymuşsa yine o İslam'ı istiyorum ben.
kimden istiyorsun bakın. Peki abi tamam.
Başka bir şey istemiyorum.
Kimden istiyorsun abi?
He?
Kimden istiyorsun bunu?
Türkiye Cumhuriyeti olarak hangi başbakan olsa, savcılıktan olsa, cumhurbaşkanı olsa, kim olursa olsun.
Onlar kaldırır zaten abi. Ya-
İşte onlar kaldırmaması için kendine tekrar ben istiyorum bunu.
Şimdi babacığım bak. Dünyada şöyle bir şey var.
Türkiye Cumhuriyeti halkı olarak bilsin.
Bak dünya dü,
Görsün, bakmamışlar, bakmıyorlar abi.
Sesin duyuyor abi kamera.
dünyada baktığın zaman bütün Müslüman coğrafyasında açlık, sefillik, terör,
Hadi Allah'a emanet olun, kendinize bakın.
Hepsi var. Eğitime bir kere çok karşılar. Adam hemen İslam. Kardeşim şimdi İslamiyet'i sen boş ver. Önce bir vicdan. İnsanın Allah'ı da, kitabı da, Kur'an'ı da, inancı da, her şeyi vicdanı. Vicdan yoksa sen isterse git. Fethullah da bir hocaydı. Sümüklerini yiyordular. Diyanet İşleri Bakanı önünde eğiliyordu. Ne oldu bu herife birdenbire? Bu, bunu uçurtuyordular. Yani diyeceğim şu kardeşim. Şimdi fazla uzatmanın bir anlamı yok. Bu memlekette çok konuşursan, çok uzatırsan bir baskı rejimi artık şu anda oluştu. Ben tepedekilere diyorum ki lütfen elinizi vicdanınıza koyun. Bu insanların yüzde doksanı aç. Şu memlekette eğitim, sağlık parayla olmaz. Bak şimdi Sağlık Bakanı yalan söyledi. Şimdi patent almaya çalışıyor. Aşıyı parayla satacaklar. Devlette para kalmadı. Yola çıkana ceza. Trafik polisi her cadde başı trafik polisi. Ne kimini ceza? Niye kendilerine yazmıyorlar? Bu da kongreler yaptılar. Lebalep doldurdular salonları. Yazsınlar onlara. Kağıt toplayıcına ceza yazıyorlar, motorunu da bağlıyorlar. Kağıt toplayıcısı ya evine ekmek götürecek ya on liraya satacak o kağıt akşam alıp pisliği çöpün içerisinden. Onun çocuğu alsa dezenfekte eder ellerini. O kağıt. Onun için vicdanı olmayan insandan yönetici olmaz kardeşim. Hoşça kalın.